Merhabalar değerli izleyenler, B T C Haber T V'ye hepiniz hoş geldiniz. yirmi iki Kasım Salı günü saatler on beş otuzu gösterdiğinde yine bir canlı yayında karşınızdayız. Ben Emirhan Erdoğan. Bugün, e, yine aslında kötü bir piyasadan konuşacağız ne yazık ki. Çünkü haber akışı bizi, e, maalesef olumlu anlamda desteklemiyor. Üst üste de gelişen, e, hem Bitcoin tarafında hem kripto ekosisteminin geneline hakim olan, e, haberler var. Ama biz yine de elimizden geldiğince olumlu haberlerden de bahsetmeye çalışacağız. Peki kiminle yapacağız bunu? Bitcoin Kraliçesi Ece Belgin'le birlikte yapacağız. Ben Ece'yi stüdyoya davet edeyim. Siz de bu arada, e, YouTube kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. E, böylece bu canlı yayınlardan da en kısa, en rahat şekilde haberdar olun. Ece hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. Çok iyiyim Emirhan. Sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Maalesef piyasa biraz kan ağlıyor ama biz bir şekilde enerjimizi korumak zorundayız. Show must go on diyelim. Ee, ve hani bu yayına güzel bir açılış yapmayı da isterdim ama maalesef yani F T X kriziyle devam edeceğiz ve ilk açılışı da oradan yapacağız.
Evet.
Ee, hatta sosyal medyada duyurumu yaparken de böyle gireceğimi söylemiştim. Şu F T X krizi hala bitmedi mi ya diyeceğim. Top sende.
Lanet olsun. <chuckles> Bitecek gibi de değil.
<laughs>
Yani çok büyük bir skandal ister istemez.
Hı hı.
Eee, şimdi de yine haberlerde görmüştür izleyenler de. Eee, anne babasına işte milyon dolarlık ev aldı. Sanki şöyle bir algı var yani parayı vur-, vurdu, parayı harcıyor şu an.
Aha.
Yani Türkiye'de olsa Ankara pavyonları. O tabii daha büyük ölçekte.
<laughs>
Eee, öyle bir algı var. Yani haberlere baktığımız zaman hep mi kötü haber dediğimiz bir noktadayız yani. Yani mesela borsalarda birkaç eklenen, işte Coinbase borsasına birkaç kripto para eklendi gibi böyle daha nötr haberler var. Ama olumsuz haberler ağırlıkta tabii. Özellikle şöyle düşüş dönemlerinde de, e, haber siteleri, işte haber kanalları da tabii daha olumsuz haberlere girip olumsuz haberleri daha da körükleyerek, e, izleyicilerin tabii ilgisi o yönde olduğu için haber akışını destekliyorlar ister istemez.
Ee, peki şunu sorayım şimdi F T X ile ilgili son yapılan açıklamalarda, e, yani önce borçlarla alakalı açıklama yapıldı ki yeni gelen C E O zaten işte buranın kurumsallığı çok kötü, ben, e, bu kadar kötü tutulmuş kayıt görmedim vesaire dedikten sonra F T X'in en büyük elli, e, alacaklısına üç nokta bir milyar dolar borcu olduğu tespit edildi ve bunlar ödenmeye başlanacak bir noktadan sonra e, mahkeme belgelerine göre de Sam Bankman-Fried'ın dağılmakta olan pek çok şirketinin bir nokta iki milyar dolarlık bir, e, nakdinin olduğu aslında ortaya çıktı.
Hı hı.
Peki arada kalan bu bölümü, e, yani yaklaşık ne yapıyor? bir nokta sekiz mi? bir nokta dokuz mu? O, o, o kadarlık bir, e, meblağı hiç mi bulamaz bu piyasadan? E, S B F diyelim.
Mümkün değil tabii ki. Tabii ki değil. Yani özellikle piyasaya kötü haber mi vermeye çalışıyorlar ekstra, yani zaten, eee, herkes birbirinden mi bekliyor bilmiyorum ama çok toparlanabilecek bir durum gittikçe sarpa sarıyor bence.
Hı hı.
Yani toparlanabilecek bir noktadan, çok küçük bir noktadan, işte bir tweet'ten, bir, bir küçük bir haberden bu noktalara gelmiş olmamız hala piyasanın ne kadar oturmadığını, çok köklü şirketlerin bile ne kadar güvenilmez olabileceğini bize gösteriyor.
Hı hı.
O yüzden, eee, yatırımcılar tabii ki tedirginlikleri artıyor. Özellikle yeni giren yatırımcılar için böyle bir şok etkisi yarattığına eminim. Hani daha eski yatırımcılar, beş altı senelik yatırımcılar da şeyden ayıflanıyor. Hala mı? Yani hala piyasa bu şekilde mi? Neden daha?
Hı hı.
Ama tabii ki bunun çözümü de bence regülasyonlar değil açıkçası. Yani devlet her şeyi kontrol etsin, devlet yönetimine, kontrolüne girsin de bunun bir çözümü değil. Piyasanın yine kendi içinde bunu, emm, ihtiyaçlardan doğan geliştirmelerle birlikte, eee, düzelteceğini umuyorum. Ama tabii ki bu zaman alacak. Yani evet, krizin çözümü.
Peki bu sence <chuckles> bu kriz, eee, başka krizleri tetikleyecek mi? Kurumsal pek çok yapının da çökme ihtimali olduğundan bahsediliyor çünkü.
Tabii ki, tabii ki. Maalesef F T X gibi köklü olduğunu düşündüğümüz bir yapı bile bu kadar kötü yönetiliyorsa, ki bunu da artık saklama gereği de duymuyorlar. Eee, hala iyi bir yönetim göremiyoruz zaten.
Hı hı.
Eee, daha küçük yapılarda bile çöküşler, piyasa bu şekilde giderse, değer kaybetmeye devam ederse gelecek gibi duruyor. Bakalım ne olacak? Yani sadece grafiğe bakmak o yüzden hiçbir zaman yeterli değil. Şu an hiç yeterli değil. Haber akışını takip etmek zorundayız ve piyasanın şu an aşağı yönlü bir trend içerisinde olduğunu ve daha gidebileceği noktaları olduğunu da bilmemiz gerekiyor. Zaten çok ünlü analistler, piyasa içerisindeki ünlü kişiler de beklentilerini on bin dolar ve altına koymuş durumdalar şu an. Yani onlar söylüyorken bizim söylemememizin de bir nedeni yok. Artık piyasada on bin dolar ve altı bekleniyor Bitcoin için. E, Ether için de bin dolar altı zaten gelmek üzere. sekiz yüz dolarlar ilk aşamada beklenebilir. Ay, çok kötü haber verince çok üzülüyorum ama piyasanın beklentileri bu.
Evet, maalesef öyle. Eee, ben de şimdi tam aslında lafı sen oraya getirmişken onu soracaktım. Yani, eee, on altı bin dolar seviyelerinde tutunmayı başardı Bitcoin aslında F T X krizinden sonra. Ya acaba iyi mi atlatıyor derken on beş bin liraya indi. Eee, ve şimdi, şimdi okuduğum pek çok haberde on iki bin beş yüz seviyesini söyleyen de var. Senin söylediğin gibi on bin dolar seviyesini söyleyen de var. Eee, sen genel anlamda mesela yılı nasıl kapatacağız sence? Yani tek haneyi görerek mi kapatırız yılı peki?
Bu gidişle öyle gibi duruyor. Yani gidişat şu an o. Ee, şimdi daha önce bu F T X krizi olmadan Bitcoin yirmi bin dolar üzerinde çok daha iyi bir hareket gösterirken de zaten biz halving'e yaklaşılan dönemlerde özellikle bu yıl sonuna gelecek şekilde bir çakılma olabileceğini, çünkü daha önceki iki halving'de de Bitcoin'de bunu gördüğümüzü söylemiştik.
Hı hı.
Ama F T X olayı yaşanmasa bu olur muydu bu kadar? Bence olmazdı. Yani tabii ki beklentiler, daha sonra haber akışı hepsi birlikte hareket ettiği zaman fiyat düşüşleri ya da yükselişleri geliyor.
Hı.
Şimdi bu düşüşü bekleyen yatırımcılar için de bir fırsat oldu. Daha önceden çıkan ve düşüş gelecek diye düşünenler için. Ama aynı zamanda tabii ki tepeden yine daha yükseklerden alanlar için de maalesef ya satacak ya da bekleyecek dönemine girmiş durumdayız. Yani iki bin işte yirmi iki bin on dokuz döneminde olduğu gibi. Benim beklentim açıkçası haber akışı bu şekildeyken madencilerden satışlarda gördüğümüz için, çünkü madencilerin tahmini yüzde doksan oranında çok büyük oranda tutuyor. Onlar satış yaptıkları zaman daha orta vadede düşüş beklediklerini görüyoruz ki çoğu zaten trader, çoğu zaten hayatını bununla devam ettiriyor. O yüzden, e, veriler bize maalesef düşüşün devam edeceğini gösteriyor. Ben bir yatırımcı olarak beklentim bu şekilde. Ama üç bin dolar beklentisi duyuyorum mesela.
Peki. Ha.
Bitcoin'de bunu söylemek için nasıl bir verileri var bilmiyorum ama ben asla böyle bir şey şu noktada söyleyemem. Söyleyebileceğim en düşük nokta şu aşamada on bin dolar seviyesini görür müyüz? Olur. Çünkü üç bin dolar demek için o kadar bir para çıkışını gösterecek bir veri şu an elimizde yok.
Hı.
Aa, şunu da söyleyeyim Emirhan.
Tabii.
Pardon, sözünü kestim. Bu tarz, e, çok piyasaya olumsuz yansıyan olaylar olduğu zaman ilk başta bir düşüş geliyor. Daha, daha sonra piyasada bir, e, daha stabil bir dönem görüyoruz. O noktada eğer bir toparlanma olmazsa yatırımcıların yine hızla çıktığını gördüğümüz için bir düşüş dalgası daha geliyor.
Hı hı.
Şu an zaten formasyona baktığımız zaman da grafikte de gözüküyor. Burada yani yatırımcıların bekleyip bir süre düzelme görmedikten sonra çıkmayan yatırımcıların, ani çıkış yapmayan yatırımcıların da çıktığını ve daha biraz daha uzun vadeli tutmak isteyen yatırımcıların da çıkmasıyla birlikte piyasanın daha da aşağıya indiğini, daha önceki olumsuz durumlarda, çakılma olaylarında sadece fiyata bakarak bile fiyat düşüşleri olduğunda gördük. Ee, bu sefer de aynı şey oluyor. Yani bir düşüş yaşandı F T X'ten sonra. Ee, baktı ki yatırımcı toparlanma gelmeyecek. Piyasa yine olumsuz haberlerle dolu. Tekrar çıkış hızlanarak devam etti. Yani hızlanaraktan kastım momentum arttı, daha kuvvetli bir çıkış oldu manasında değil, çıkmayan kalanların da, e, gittiğini gördüğümüz bir piyasaya girdik.
Hı. Ee, peki sen şimdi madencilerden bahsettin. <clears throat> Onunla ilgili <clears throat> çok özür diliyorum. Ee, bir türlü atlatamadığım bir hastalık var. Ee, onunla ilgili bir soru soracağım.
Çok geçmiş.
Ee, şimdi madenciler, yani madencilik maliyetleri arttı ya da, e, proses biraz daha zorlaştı diye mi, e, bu işten elini eteğini çekiyor, yoksa, e, havayı mı kokluyorlar? Realitede onların, e, düşüncelerinin bir karşılığı var mı? E, yani hepsinin bir şekilde piyasadan kaçmasının sebebi, e, daha kötü günler gelecek, hazırlıklı olalım mı?
Evet. <chuckles> Net olarak Evet.
<laughs>
Çünkü zorluk derecesinin daha önce arttığını da gördük. Zorluk derecesi, eee, madenci sayısıyla alakalı bir, emm, veri. Burada zorluk derecesi arttı, çıkayım diye kimse makinesini kapatmaz. Ama ileride ben bundan beklediğim kârı edemeyeceğim, yükseliş geldiği zaman, yükseliş beklediğim zaman açayım diye kapatan birçok madencilik şirketi, şirketlerin de, eee, çekildiğini görüyoruz ya da Bitcoin'de çok bireysel madencilik yapan kalmadı tabii ama yani daha çok şirket bazında söyleyebiliriz, kapattığını söyleyebiliriz. Çünkü bu tamamen fiyat beklentisiyle alakalı. Zorluk derecesi evet arttı ama madenci çıkışından sonra zorluk derecesi yine düşecektir. Eee, a yine girenler olacak, yine belki zorluk derecesi belli bir seviyede olacak ama burada asıl bakmamız gereken data madenciler kâr ediyor mu?
Hı hı.
Madenciler satışlarını hızlandı mı, hızlandırdı mı? Bildiğimiz madenci cüzdanlarından çıkışlar nasıl? Eee, buna baktığımız zaman da satışların hızlandığını, çünkü madencilerin piyasa için olumsuz beklentileri olduğunu görüyoruz. Yani beş altı senedir bu veri, direkt bu veri de dahil olmak üzere verileri kontrol eden biri olarak söyleyebilirim ki madenciler çıkış yaptığı zaman piyasada düşüşün hemen olmasa bile, eee, birkaç hafta, birkaç ay içerisinde daha da hızlandığını gördük çoğunlukla.
Anladım. Ee, izleyicilerimizden gelen yorumlara da bakıyorum bir yandan. Kenan Sepet aslında yani güzel bir soru diyeceğim ama bir yandan da ütopik geliyor bana. Solana'nın delist olma ihtimali var mı diye sormuş. Çünkü Solana en çok etkilenen olay, e, coinlerden bir tanesiydi bu F T X krizi sonrası. Sence böyle bir ihtimal var mı?
Bence böyle bir ihtimal yok. <chuckles> Çünkü
Bence de o yüzden ütopikti zaten soru da. E, yine de fena bir bakış açısı değil ama yani. Çünkü insanlar korkuyorlar artık doğal olarak.
Evet ama sırf fiyat düşüşüyle bir kripto paranın delist olması daha önce gördük mü bilmiyorum. Yani bir projede bir, eee, çatlak olması lazım, iflas açıklaması lazım arkasındaki şirketin ya da vakfın.
Hı hı.
Eee, daha sonra yatırımcıların isteği doğrultusunda borsalardan bir delist haberi gelmesi lazım. Yani ben, eee, böyle köklü bir yapının daha önce delist edildiğini sadece fiyatla birlikte ya da, eee, ilişkili birkaç haberle birlikte görmedim daha önce.
Anladım. E, istersen yavaştan, e, aslında şeylere de geçebiliriz. E, teknik analize de geçebiliriz. E, yani zaten Bitcoin ve Ethereum'a dair söyleyeceklerini söyledin ama bir de grafik üzerinden yorumlayabilirsen sevinirim. E, onun dışında da soracağım bazı coinler var.
Evet.
E, ne yazık ki yani <laughs> haber akışı çok olumlu değil ve bu olumsuz senaryo ortamında da, e, kötü bir grafik önümüze geliyor. E, bir trilyon dolar piyasa değeri konuşulurken, o psikolojik barajdan çok bahsederken dokuz yüzlere, sekiz yüzlere geriledik. Artık bugünlerde yedi yüz milyar dolar civarını konuşuyoruz ne yazık ki.
Maalesef.
Ve bunun da çok ciddi bir etkisi var tabii yani Bitcoin ve diğerleri üzerinde. E, Bitcoin ile ilgili başlayabiliriz istersen teknik analize.
Tabii. Tamam, hemen ekran ekranımı paylaşayım.
Berkay'dan rica edelim, izin versin. Bu arada ben de yorumlara bakayım. Eee, Mustafa Karaman sınavı yarıda bıraktım, çıktım bu yayını kaçırmamak için demiş. Hoş geldiniz. Eee
Ama bırakmasaydın keşke. Güzel haberler vermek.
<laughs>
<chuckles>
Olsun. Bizi her zaman her yerde destekleyen pek çok, eee, takipçimiz ve izleyicimiz var. Evet, Mert İçinak da koskoca F T X borsası battı, hiçbir şeye güvenmemek lazım, eee, demiş. Eee, hatta az önce birisi de Engin Bey, tamamen devletin kontrolünde olursa piyasalar bir dakika kalmam demiş. Eee,
Ben de. <chuckles> Şaka.
bugünün en sevdiğim yorumu Yalçın Bey'den gelmiş. Bitcoin'in eski fiyatlarına ve Messi'nin Dünya Kupası'nı almasına olan inancımız tükenmiştir diye. <chuckles> Ya ikinci kısmı özellikle daha çok katılıyorum diyebilirim. E, Bitcoin'in eski fiyatına ulaşıp ulaşmayacağını, e, bize biraz zaman gösterecek ama yani o altmış binlerden geldiğimiz nokta, e, biraz tabii iç karartıyor.
Ben şimdi paylaşıyorum.
Hı hı.
CoinMarketCap'e de belki bakarız biraz.
Tabii.
Özellikle şöyle bir genel fiyatlar nasıl bakmak için. Başka bir tane, e, yerde açmıştım da şimdi aynı sekmeyi taşıdım.
Tamam. CoinMarketCap bir de hepimizin gözünün aşina olduğu yer olduğu için daha bile iyi olur. <chuckles> Osman Korkut da milletin parasını çatır çutur yiyor demiş Sam Bankman-Fried için. <chuckles>
Öyle, öyle haberler de bize bunu gösteriyor ve hiç hoş bir, e, durum değil.
Maalesef. Ya bir de çok özür diliyorum, açıklama yapıp şey diyor yani, hala işte keşke o hatayı yapmasaydım, keşke şöyle yapmasaydım, etmeseydim diye düşünüyorum diyor.
Maalesef.
E, yani bir zahmet yapmasaydın zaten. E, ve kurumsallıktan çok uzak bazı açıklamaları var. Neyse.
Evet, inanılmaz gerçekten. Bu da şeyden kaynaklı bence. Yani böyle köklü, köklü borsalar kurulduğu zaman gerçekten piyasa çok çok yeniydi ve, e, startup gibi kurulup daha sonra çok hızlı bir şekilde büyüdüler.
Hı hı.
E, başlarındaki insanlar da o dönemde çok genç olan, piyasaya yeni girmiş, böyle, e, hayalperest diyebileceğimiz blockchain'in, e, yeni yetiştirdiği gençlerdi.
Hı hı.
O yüzden belli bir, e, be, daha doğrusu şirket yönetme backgroundları olmadan işe başladıkları için ister istemez böyle bir acemilik sürecindeler hala bence ister istemez. Bunu birçok borsanın yöneticisinde maalesef kurucusunda görüyoruz. Adını vermek istemediğim birçok borsa diyormuşum şimdi.
<chuckles>
Ya bence böyle. Çünkü başka bir açıklaması yok. Sektördeki ünlü, e, şirketlerin başında olanlar, C E O'lar, ünlü yazılımcılar diyelim. Çoğu taş çatlasın doksan dört doksan beş doğumlu.
Hı hı.
Çok gençler yani.
Yo, doğru bir bakış açısı bence de yani.
Hı hı. O zaman biz fiyatlara dönelim. Şimdi genel olarak baktığımız zaman özellikle ben burada daha uzun ölçekli bakılması gerektiğini düşünüyorum ve yeni kripto para projelerinden uzak durulması gerektiğini düşünüyorum. Yalnız piyasada şunu görüyoruz. Böyle hızlı düşüşler olduğu zaman mesela bir kripto para yükseldiğinde ya da güzel dayandığında bu yeni bir proje de olabilir. E, yatırımcılar oraya geçip hızlı kar almak istiyorlar. Ama çıkış olduğu zaman da düşüşler yine hızlı bir şekilde oluyor.
Buna da dikkat edelim lütfen. Hani kar elde etmek için yükselen, zaten yükselmiş bir kripto paraya girerseniz maalesef terste kal-, kalma ihtimaliniz şu piyasada çok çok yüksek olabilir. Özellikle burada benim dikkatimi çeken B N B, B N B'nin kripto parası. Ben şu dönemde yatırım yaptıklarım içerisinde en iyi onun dayandığını düşünüyorum. Yine haftalık yüzde yedi düşüşü olmuş olsa da grafikten de göreceğiz şimdi.
Hı.
Ee, yirmi dört saatte en fazla yükselenlere baktığımız zaman, e, yani Litecoin'de güzel bir yükseliş var. Chainlink'te, Ripple'da ve Bitcoin Cash'te ama tabii ki bunlar özellikle hani Bitcoin Cash gibi çok arkasında bir ekip olmayan, hızlı düşebilen, uzun süredir de düşen kripto paralara yatırım yapmak için yine ben iyi bir dönem olduğunu düşünmüyorum. Ee,
Evet, ya benim de ilgimi bu, bu tabloda hani Matic, e, Ripple, Chainlink, e, onlar çekmişti açıkçası.
Bitcoin Cash pişmanlıktır <laughs> deyip.
<chuckles>
Evet, çok çok hızlı, çok iyi giden dönemde bile düşen bir kripto para olduğu için şimdi bu kötü dönemde niye yükselsin sorusu ister istemez aklımızda. Ben şimdi buradan sekmeyi değiştireceğim bir saniye. Şimdi buradan, eee, artık Bitcoin'e bakalım.
Tamam.
Toplam piyasa değerine gelelim. Sonra, eee, ben burada artık şeyden değiştiririm. Sekmeden değiştirmeyeceğim. Direkt aynı tab üzerinden değiştireceğim.
Tamam.
Toplam piyasa değerindeki düşüş de tabii, e, ister istemez yatırımcıyı çok korkutuyor.
Ee, evet.
Bir de özellikle çok kritik bir yerde. Yine daha önce sıçrama yaptığı, özellikle haftalık grafikte bakıyorum bir noktada olduğu için buradan yine iki bin yirmi birin başlarında da bir sıçrama yapmıştı hızlı yükseldiği dönemde. O yüzden şu nokta çok kritik. Beni hani grafik bazında en çok endişelendiren nokta açıkçası bu. Gördüğünüz gibi daha önce sıçrama yaptığı bir noktada buradan aşağı yönlü kırılımında hızlı bir düşüş ve buradan yatırımcıların çıkarak piyasa değerinde ciddi bir düşüşün gelmesiyle birlikte yeni yatırımcıların da girmeyeceği bir döneme girmemizle, e, piyasayı aşağı çökme olasılığı yüksek gibi duruyor bence. Buradan biz sıçrama yapar, toparlar yine, o zaman tabii bu söylediklerim geçerli değil. Aşağı yönlü kırılırsa diye söylüyorum. E, Bitcoin'e baktığımız zaman şimdi özellikle ben bu dönemlerde e, genele haftalık grafiklerde daha önceki hareketlerine ve daha önce sıçrama yaptığı, işte destek aldığı noktalara bakılması gerektiğini düşünüyorum. Şu an, e, on yedi bin dokuz yüzler kırıldıktan sonra hızlı düşüşün nedeni de bence zaten burada dayandığı on yedi bin sekiz yüz, on yedi bin dokuz yüz bandının hızlı kırılmış olması. Bundan sonra işte on beş bin sekiz yüzlerde bir destek seviyesi var. Aşağı kırıldıktan sonra da on dört bin iki yüzlere, on beş bin dolar altına gidebileceğini söyleyebiliriz. Bence şu seviyede dikkat edilmesi gereken nokta bu. Ee, ve onun altına da kırılırsa maalesef yine destek aldığı, daha önce hızlı yükseldiği ve kırmakta zorlandığı on iki bin dolar seviyelerini görebiliriz ve yuvarlak bir, e, sayıda olduğu için on iki bin doların düşüş hedefi olabileceğini, şu dönemdeki dip seviyesi olabileceğini açıkçası, e, öngörüyorum ben. Ve piyasadan güzel, piyasadan da güzel bir veri almadığımız için on iki bin dolara doğru giden bir düşüş. Sadece haftalık grafiğe ve işte verilere bakarak söylüyorum bunu. Hacim, hacim ne durumda, işte momentum nasıl? Tabii ki haber akışı ile birlikte söylediğim bir, e, nokta. Birçok bakılabilecek veri var. Baktıklarımı söyleyeyim.
O yüzden on iki bin dolara doğru giden bir grafik bize şu aşamada konuştuklarımız için, e, maalesef gözüküyor. E, bunun dışında ama tabii ki bu ne için bir daha söyleyeyim.
Bayağı olumsuz gözüküyor, evet.
on beş bin dolar altına kırılır ve, e, daha sonra on dört bin iki yüz seviye, on dört bin iki yüz dolar seviyelerine gelirse, bunu tekrar altını çizeyim. Ondan sonraki hani bu bizim yıl sonu hedefimiz bile olabilir.
Evet.
Piyasada ekstra bir olumsuz haber gelmezse. E, on bin dolar beklentisi tabii ki var. on iki bin dolar sonrası on bin dolar da gelebilir. Bunlar uzun vadeli hedefler, tekrar söyleyeyim. Piyasa bu şekilde giderse hani hangi seviyeden sıçrama yapabilir, hangi seviyeye kadar inebilir? Ben yani on iki bin dolara on bin dolara kadar iner değil de daha çok nereye kadar grafik bize veri veriyor, e, ona bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Şimdi burada Litecoin'e baktığımız zaman da Litecoin'de benim en çok dikkatimi çeken yetmiş dolar üzerinde tutunmaya çalıştıktan sonra oradan bir red yemiş olması. Ee, burada özellikle tekrar yetmiş dolar seviyesinin üzerine çıkmaya çalışırsa oradan red yiyebilir. Alt seviyede de özellikle hızlı bir düşüş gelebilir. Burada Litecoin bence yatırım yapılacak kripto paralardan bir tanesi mi diye sorarsanız, şimdi yükseldiği için de özellikle buradan tekrar yetmiş dolar üzerine denerse hani oradan satışlar gelebilir ama bana çok fazla bir veri vermedi açıkçası. Hızlı düşüş yapma potansiyeli olabilen bir kripto para. O yüzden ben bununla özellikle dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani Litecoin istek geldiği için söyleyeyim. Şu an asla yatırım yapmayı düşüneceğim kripto paralardan bir tanesi değil. Ee, B N B bence güzel gidiyor. B N B'ni, yani B N B bana portföyümde hani en umut veren kripto paralardan bir tanesi şu aşamada. Piyasa kötü giderken özellikle B N B ile ilgili buradan tekrar kuvvet aldığını söyleyebiliriz. iki yüz, iki yüz altmış dolar seviyelerinin tekrar üzerine çıktıktan sonra, e, bu seviyede bir sonraki, e, direnci iki yüz doksan seviyesi olacak. Ama yine düşüş devam ederse özellikle hani burada şu, şuradan bir sıçrama yapmazsa eğer, yani şu an içinde bulunduğu dönemde aşağı yönlü hareket hızlanabilir. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Yani şu an B N B için kritik bir dönemdeyiz. Aşağı yönlü kırarak daha çok düşüşünü hızlandırabilir. Buna da haftalık grafikten çok bir şey söyleyemiyoruz. Daha çok saatliğe, işte dört saatliğe bakmak lazım. Sadece kritik bir noktada olduğunu söyleyebiliriz. Hızlı yukarı giderse de iki yüz doksan seviyelerinde direnci oluyor.
Hı hı.
iki yüz doksan dolar seviyelerinde. Bunun dışında neye bakacaktık?
Eee, Matic olabilir istersen. Ya da Chainlink olabilir. Eee, Ripple olabilir. Artık hangisi şu an, eee, daha rahatında veya hem kolayında hem de, eee, anlatmak açısından daha rahatsa. Link'le mi devam ediyoruz?
Ben Link, link grafiğini galiba seçmiştim daha önce, evet.
Yok.
Ha, Litecoin'miş bu, pardon.
Yok, Litecoin burada. Az önce Link açıktı sanki.
Link'i açmıştım. Açmıştım ama onun üzerinde de çalıştım. Hatta özellikle ona da baktım diye hatırlıyorum yayın öncesi. Ama belki de kapatmışımdır save etmeden. Heh, burası.
Hı.
Şimdi DeFi'ye baktığımız zaman DeFi'den para çıkışı yine çok yüksek. Yani DeFi kripto paraları için ben hep şey, e, yani yatırım yaparken şuna dikkat ediyorum. Altcoin yükselişleri olduğu zaman altcoin'de bir kıpırdanma DeFi'ye de e, kayabiliyor para. Ama şu an zaten piyasa kötü olduğu için DeFi kripto paraları için de hızlı düşüşler e, görüyoruz. Link de bunlardan bir tanesi. Yani o yüzden Link yatırımı yaparken çok dikkatli olmak lazım. Burada özellikle hani e, sekiz nokta yedi doları tekrar test ettikten sonra altına kırıldı birkaç hafta içerisinde. Destek seviyesi olarak şu an kesinlikle beş dolar seviyesini söyleyebiliriz. Daha önce yine üzerine çıkamadığı, kıramadığı ve oradan destek alacağı bir seviye, yuvarlak sayıları da seviyoruz olduğu için. Yani o yüzden Link almak istiyorum diyen olursa tabii ki bu seviyeden alabilir ama mutlaka beş dolar ve yaklaşık seviyelerine de bir istek girmeyi düşünsün. Daha sonra da tekrar hızlı bir şekilde düşüş olursa bence yine grafikte sıçrama yaptı, işte dört dolar seviyesi gibi ya da arasına Fibonacci çizdirilebilir, dört ile beş dolar arası oradaki seviyelere tek tek işte yüzde oranlarına göre bakılabilir. Onlara ufak ufak istekler aşağı yönlü girilmeli. Yani kripto para yatırımı yaparken mutlaka hani mesela şu seviyeden almak istiyorum. Tamam, tabii kimse tutamaz ama yüzde yirmi altına da mutlaka bir istek girilmeli. Hızlı düşüş olursa en azından kısa dönemli oradan kar edebilelim diye.
Güzel. E, Ripple'a geçebilir miyiz? Çünkü hem ben de merak ediyordum zaten, yayın öncesi notlarımda vardı, hem de soru olarak da geldi. E, bugünün yine kazanan coinlerinden bir tanesi.
Tabii.
Hani bu kadar olumsuz bir, e, piyasa içerisinde değerli izleyenler, size birazcık olsun <laughs> umutlu bir yayın yapmaya çalışıyoruz. O yüzden, e, bugün biraz yükselen coinlerden gidelim istedik.
Evet, şimdi Ripple'ın da otuz iki centten sıçrama yapması güzel. B N B gibi o da aslında son dönemde işte şimdi Bitcoin grafiğine baktığımız zaman full aşağı, Ether aynı şekilde. Ama B N B, Ripple gibi kripto paralarda daha iyi veriler alabiliyoruz. Yani o yüzden bu portföyünde yatırımcıları biraz daha sevindirmiş ve biraz daha umut vermiş şu dönemde kripto paralar. Özellikle haftalık grafikte burada iki bin yirmiden beri destek aldığı bir e, trend çizgisi de çizebiliyoruz. Bu da umut verici. Yine bunun üzerinde kalmaya devam ederse buradan yeni yatırımcı çekerek yükselişini şu piyasada diğer kripto paralara oranla biraz daha fazla tutabilir. Yani özellikle işte yine buradan otuz iki sent seviyesine kadar düşse bile oradan kuvvet aldıktan sonra yine otuz beş otuz altı sent seviyelerinden kendine yer bulabilir gibi duruyor. Bu trend çizgisi haftalıkta takip edildiği için bence çok kıymetli. Yalnız böyle olduğu zaman da biliyoruz ki aşağı yönlü kırıldığı zaman yatırımcılar hızlıca çıkmaya ve düşüşler hızlanmaya başlıyor. Yine son dip gördüğü seviyeye kadar o yüzden düşüş olabilir. Yani bu trend çizgisini analizlere bakıp tabii ki bunun saatliğine de dört saatliğine de bakın lütfen. Takip etmelisiniz ama aşağı yönlü kırılırsa da piyasada bir panik ortamı Ripple için oluşturacaktır. Bence şu an ilk on içerisinde B N B ve Ripple en iyi giden kripto paralardan diyebiliriz.
Süper. O zaman, e, bence çok dolu dolu güzel bir yayın oldu. Son bir sorum var. E, o da izleyicilerimizden Safiye Karaman'ın sorusuydu. Evet, buldum. E, Bitcoin mi Ethereum mu desem hanımefendinin cevabı ne olur? İleriye dönük bir soru sormuş kendisi. E, hangisinin daha fazla ilerleme ihtimali var sence?
Ben yayın öncesi şuna baktım. Bitcoin ve Ethereum yatırımcılarının kâr zarar oran-, oranlarına.
Hı hı.
Şimdi şöyle, buradan çok sağlıklı bir veri alamıyoruz. Çünkü Bitcoin'de, e, çok küçük, değeri çok küçükken bir dolar seviyelerindeyken alan, e, binlerce, milyonlarca, yani Satoshi'nin bir milyonluk cüzdanını düşünürsek tutan ama hiç hareket ettirmeyen yatırımcılar var.
Evet.
O yüzden baktığımız zaman aslında, e, Ethereum yatırımcıları daha karlı bir durumda gözüküyor. Yani zarar eden sayısı Bitcoin'de daha fazla bence. O, o yüzden, e, bunu düşünürsek Ethereum bu veriye bakarak biraz daha iyi durumda. E, bu bana son yayınımızı hatırlattı. Her şey ne kadar güzeldi, <laughs> her ne kadar pozitiftik. E, ama ikisini de olmalı.
Evet.
İkisinden birini seçecek olsaydım, e, Ethereum seçerdim.
Ki Ethereum'la ilgili zaten, e, hem çalışmalarını biliyoruz hem Devcon üzerinden konuşmuştuk.
Hı hı.
E, bir sonraki Devcon'un İstanbul'da yapılmasına dair, e, temennilerimizi paylaşmıştık. E, şu anda da Ethereum'un arkasında durduk diyelim ama bu Bitcoin ve piyasanın geri kalanı bakalım nereye doğru gidecek. F T X haberlerinin de artık birazcık daha en azından yani olumsuz kısmının durulması lazım. E, yani olumlu haber gelmese de, e, olumsuz dursa yetecek bize sanki biraz <laughs> ama onun yerine her gün olumsuz haberler gelmeye devam ediyor ne yazık ki.
Aynen.
Ağzına sağlık Ece. E, son eklemek istediğim bir şey varsa diye son bir kez daha sana vereyim sözü.
Çok teşekkürler. Ee, çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir yayındı. Grafiklere bakarken şunu da söyleyeyim. Haftalık grafiklere baktık sadece. Uzun vadeli destek seviyelerini çizmek açısından.
Hı hı.
O yüzden, e, yanlış veri vermiş de olmayalım izleyicilere. Lütfen siz yatırım yaparken hem haber akışını takip edin hem grafik bakmayı sevmiyorsanız bile CoinMarketCap'te hemen aşağı inip hızlıca böyle haftalık günlük grafiklere bakabilirsiniz. Nasıl gitmiş, nasıl yatırımcılar beklentiler içerisinde onlara da lütfen bakın. Piyasa şu an çok riskli. Kısa dönemli yatırım yapmak isteyenler için, e, çok çok daha riskli. Biraz daha uzun dönemli.
Katılıyorum ve evet, e, bu notu düşmen de iyi oldu. E, kısa vadede şu an bir şey söyleyebilmek, bir şeye bakabilmek hakikaten kolay değil. Ama yine de, e, olabildiğince bence olumlu bir tablo çizdik diye düşünüyorum. Ece, ağzına sağlık o zaman. Bir sonraki yayında yine görüşürüz.
Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Evet değerli izleyenler, B T C Haber T V'de haftanın ikinci iş günü ve bir gün ortası yayını ile karşınızdaydık. Bitcoin Kraliçesi Ece Belgin'le birlikte gündemi yorumladık. Ne yazık ki olumsuz haber akışını yorumladık. Ama onun üzerinden bazı grafiklere de bakıp, e, yorumlarımızı dile getirmeye çalıştık. Yine bir başka yayında birlikte oluncaya dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.